Ya size bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Ya bakın sadece şu var. Ya abi.
Mehtap otur. Oturacağım lan, tırmaladın beni.
Bakın böyle bir şey var.
Ne var?
Erdem'i hani yeni başladı, beni sev, şöyle yap, böyle yap diyemem zaten.
Ne yenisi ya, iki hafta oldu.
Beni tanımaya çalışıyor, ben ona güveniyorum, tamam. Ben onunla bir yol çizdim ama şöyle bir şey var. Eser, bak ben ne zaman dedim hatırlamıyorum, dediğimi hatırlıyorum ama çilekle ilgili ufacık bir kelimem geçmiştir bir laf arasında, meyve, çilek derken. Onu not etmiş, anladınız mı? Pankek demiştim, o hep aklındaymış. Ve burada kalkıp tek bana da yapmamış. Hani benim ayrı özel tutmuş, kalpli falan filan ama hepiniz de düşünmüş.
Yani düşünceli olması seni cezbediyor.
O ay bizi bizi sayma.
Bu mudur?
Bizi sayma.
Ya hayır, ben Eser'in insanlığını,
Cansel.
Hayır, centilmenliği güzel.
centilmen bir insan.
Şimdi insanlığını geç Cansel yani.
Kibar.
Yapma.
Yapma yani. Bizi kandırma burada.
Cansel ya, buradaki altı kişiyi de kandıramazsın ya.
Cansel, sen bu çocuktan hoşlanıyorsun.
Şey, masada söyledik ya.
Hayır ya.
Evet.
Cansel sana çok güzel bir şarkı söyledik. Biz söyleyelim tekrardan. Bir, iki, üç.
Ah kalbim ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin.
Dırırırı.
Olmaz ki böyle çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin.
Çıldırmışsın sanki. Aa!
Ay inanmıyorum size.
Ama hakikaten böyle yapılmaz ya.
Ay Mehtap bir de diyorsun ki çok hoşuna gitti falan diyorsun. Ya şimdi size şunu söyleyeceğim. Ya benim bu evdeki herkesi kırarım, tamam mı?
Affedersin de biriyle sarılırken saçlarını ya böyle öpüyor. Böyle resmen hepimiz
O kokuyu çekti içine.
Soğuk yapmış.
Senin kokunu çekti
hepimiz duyduk.
Kokusunu
içine.
Hepimiz duyduk ya, hepimiz duyduk.
çekiyor içine.
Akşama kadar onunla idare ederim diye.
O nasıl bir öpüş? Hem de Erdem'le tanışma yolundayken öpücük vermek çok yanlış bence.
Öpücük vermek mi?
Hiç de yanlış değil bence.
Böyle.
Öpücük vermedi.
Ya öyle öpücük verilir mi ya?
C- Cansel ona vermedi.
O kadar
Ama öpücük vermek
Hayır.
yaklaşmasına müsaade etmemelisin.
denilmez. Ben onu öpmedim.
Melis'le dans ederken
Öpmedi
Sarılmasına izin ver.
Erdem nasıl dans etti?
ki çocuk, sarıldı ya.
Sarıldı ya bu. Öpmedi mi?
Öpmedi.
Saçını.
Öptü mü saçını görmedim.
Öpmedi mi?
Saçını.
Ben bu
Ya Allah
Kokladı.
taraftaydım.
aşkına yapma, kurban olayım.
Ben bu taraftaydım.
Saçını.
Ya size bir şey söyleyebilir miyim?
Erdem Melis'le dans ederken parmak uçlarıyla tutuyordu ya. Ne kadar özeniyordu ya.
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Aa, evet.
Ayıp yaptın. Çok ayıp.
Evet, o da var. Erdem'le Melis dans ederken Melis, Erdem parmak uçlarını tutuyordu.
Ama Erdem de, Melis de onu öptü. Erdem öptüğü anda ne yaptı? Geri mi böyle itti
Evet.
Evet.
Melis'i? Melis, Erdem sen, sen Erdem'i öptün mü?
Evet, sen izlemedin mi?
Bir dakika, ben Melis'ten dinlemek istiyorum.
Erdem onu öptüğünde.
Sen Erdem'i öptün mü?
Evet.
Öptün. Ben gördük öptüğünü. İtti mi seni öptükten
Öptüğünü gördük.
Evet.
sonra?
Evet böyle yaptı, kaçtı.
Evet.
O
Evet.
Sildi yanağını, ne yapıyorsun sen bir dedi böyle.
kaçtığı yeri öptü.
Hı.
Sen hiç...
Dans ederken parmak ucuyla dokundu.
Yani.
Adam ilişkisine saygı duyduğu için ondan ne kadar kaçtı o gün.
Onunla alakası yok.
Ama
Ve
Mehtap bir
Sen
şöyle bir şey var.
şey söyleyebilir miyim?
Melis'i dip, yerin dibine sokuyordun ama.
Bir dakika. Onunla alakası yok.
Eser'in kollarına bıraktın kendini hemen.
Hayır.
Cansel Eser'le hiç kötü bir şey yaşamadı ki ama Erdem Melis de kötü şeyler yaşadığı için eliyle
Etiklemedi, hiçbir şey yapmadı.
Ben de onu
itti.
Bunun hiç alakası yok.
diyecektim.
Çok alakası var.
Ne alakası var ya?
Çok
Aynı şey.
Bakın size şunu söyleyeceğim.
alakası var. Cansel Eser'le hiç kötü bir an yaşamadı bile yani.
Bir dakika ya. Ya madem olay benim, bir açıklama yapacağım. Şimdi Melis ve Erdem'in arası çok farklı. Ama Eser'in, beni dinleyin.
Artık bir net ol.
Eser'in bugüne kadar bana yaptığı kötü bir şey yok ki.
İşte onu demek istiyorum.
İyi şeyler yaptı. Anladınız mı? En başına geldiği günden itibaren Cansel dedi. Bir. İkincisi bana böyle bir hediye verdi. Ben hiçbir şey göremedim. Anladınız mı? Ben resmen onun kalbini aldım.
çünkü o bir taşla yedi kuş dedi.
Bakmadan sadece aldım kalbini böyle attım. Bu kadardı. Anladınız mı?
Pişman oldum.
Bakmadım.
Yani ben bu insanın yaptıklarını hep göz ardı ettim.
Hmm.
Bundan da pişmansın.
Şu an, hayır şu an pişmanlık söz konusu değil. Yani e, ve bu insana kalkıp da bu yaptıklarına karşılık işte öpeceğin de bir şey yapacağın da ben onu kalbini kıramıyorum, itemiyorum. Evet belki yanlış, yaptığım doğru değil. Ben de farkındayım, anladınız mı? Ama ben karşıdaki insanı kıramıyorum. Ya ben bu evdeki herkesi kırabilirim ama Eser'e karşı o şeyim yok, kıramıyorum.
Erdem nasıl Melis'i kırıyordu?
Anladınız mı?
Erdem nasıl kırıyorsa sen de kıracaksın.
Ha, bir şey hissetmiyorsun yani.
Bir şey yok içimde.
Ah kalbim, ben senden çok çektim.
Ben hiç inanmıyorum.
İçimde bir şey yok, kıramıyorum.
Ben hiç inanmıyorum.
Ben de. Hiç inandırıcı konuşmadı.
İçimde bir şey yok, hediyelerini de kıramıyorum,
Hiç.
Ya ne inandırır?
alıyorum.
Ben
Ki Cansel benim arkadaşım, ben
Kıramıyorum, sarılmasına izin
kıramıyorum.
anlarım yani.
veriyorum.
Ha.
Ona kıyamıyorum, buna kıyamıyorum derken ikisini bir götürüyorsun, seni alkışlıyor. Erdem'i kullandığın belli.
Sus!
Bir hafta kullandın, bir hafta evde kaldın.
Mehtap sus!
İşte Eser gelene kadar idare ettin, Eser geldi, şimdi Eser'le devam et. Sana yakışan hareketler canım. Kendini belli ediyorsun.
<clears throat> Sen çok konuşma, tamam mı?
Tamam mı? Çok kendini.
Sen...
Hayatta hayır demeyi öğrenmediğin zaman çok üzülürsün.
Hayır diyemiyorum, yapamıyorum, kıramıyorum.
Hayır demen gerektiği yerde hayır diyeceksin hayatım.
Abla onu da ben hep yaptım. Hiç hayır diyemedim.
Sana bir şey söyleyeyim mi Cansel? Bak
Öğren yani yoksa
Hiç
bu şeyde dilim
çok
hayır demedim.
çok yandı.
kırılırsın.
Biz senden eminiz.
Önder konusunu hatırlıyorsun.
Çok kırılırsın.
Sen sakın kendini Cansel'le
Bak
Hayır demeyi
yan yana koyma, sakın.
Duygu abla, Önder konusunda dilim yandı benim.
öğreneceksin.
Hayır diyemedim çünkü.
İşte hayır demeyi öğreneceksin.
Ya.
Ya bak bundan ders al.
Bak o da üzüldü, hakaret yedi.
Benim yaşadıklarımdan ders al şu an.
Ya bakın ben pazartesi günü Eser'e dedim ki benim gittiğim bir yol var Eser Erdem'le birlikte dedim. Anladınız mı? Ama Eser'in ondan sonraki yaptıklarına bakar mısın?
Ama şurada şu kadar sarılmasına gerek yoktu yavrum.
Bir dakika, Eser sana ne demişti?
Evet, bahçede
Bir
Tamam
Hani lütfen
dakika.
konuşmasına da
Eser
ben onu o
gerek.
bu kadar sarılma.
konuyu açacağım ona.
Eser sana ne demişti?
Gerek yoktu.
Sen bana kesin net bir daha benim peşimden gelme demeden dedi senin peşini bırakmayacağım. Ve sana kesin net bir cevap vermiyorsun.
Bana da dün bir tane kağıt verdi. Üzerinde de asla vazgeçmeyeceğim <coughs> yazıyordu. Anladın mı?
Al şimdi bu çocuğu sen de reddet.
Sen burada onun tatlısını Eser'e yedirirken Erdem'in orada ne halde olduğunu hiç düşünüyor musun?
Önemli olan senin mutluluğun falan yazıyordu.
Doğru söylüyor, senin mutluluğun. Sen neredeyse mutluluk oraya git.
Erdem bana hiç kendi eliyle bir şey yaptı mı Mehtap?
Hiç düşünüyor musun?
Hayır.
Mehtap.
Fırsat veriyor musun?
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.